Herkese merhabalar. Mahallenin abisi mahallenin şımarık çocuğuna ders vermeye geldi. Bu videomuzun konusu beyaz ergen kurtçuk. Hoş, evet malumunuz gündemde bir üniversite konusu var. Geçen gün Enes ve e, Burak Güngör'le alakalı bir video paylaştım. Ardından bugün ergen kurtçuklarla ilgili hakaret dolu bir içerik paylaşmış. E, birçok yoruma göz attım. Birçok insan boş eleştiri yaptığını, gereksiz bir tepki verdiğini de söylemiş ama onun konusu o zaten arkadaşlar. Bu videoda ergen kurtçuğu patlatacağız. Hadi başlayalım. Dostum sen ergenin tekisin. Gerçekten üç kuruşluk bir konuşma tarzın var. İnsanları aşağılayarak prim yapma peşindesin. Bunu nasıl anlayabiliriz? En kısa yolu şu, en kolayı. İzleyiciler de gidip bakabilir. Daha bu videoyu paylaşmadan bir gün önce yakışıklı güvenlik olduğum başlığıyla oyun videosu paylaşmışsın. Neden? Çünkü benim ismim dolanıyordu gündemde. Çünkü gündem avcısısın. Şimdi senin izleyicilerine de soruyorum, kendi izleyicilerime de soruyorum. Yani hangisi daha zor Allah aşkına? Ee, oyun videosu açıp ses tonunu ukalalaştırarak insanlara iğneleyici laflar sokmak mı? Bu şekilde gündemdeki isimler üzerinden prim kasıp stream kasmak mı? Yoksa klip çekmek mi? Şarkı çıkarmak mı? Emek vermek mi? TikTok videoların birçoğunda İstanbul'un farklı yerlerine gidip gelmişimdir. Üzerimdeki teçhizatlar, yarattığım konsept hepsi birer emek. O emeğin gramını sarf edememiş bir adam, bir çocuk çıkıyor. Emekten bahsediyor, etkileşimden bahsediyor, algoritmadan bahsediyor. Sence ben algoritmadan anlamasam TikTok'ta mavi tik olur muydu? Şuradaki YouTube plaketi şu anda orada olur muydu? Algoritmanın ne olduğunu çok iyi biliyorum.